Bugün ETZ'deyiz. Bugün burada bilişim teknoloji öğretmenleriyle bir aradayız. Ve en büyük heyecanımız geleceğin tasarımcıları, öğrencileri yetiştiren, onları geliştiren bilişim hocalarımız burada en son teknolojiyle tanışacaklar.
Biz bugün burada TEKYAZ olarak Eğitim Teknolojileri Zirvesi'ne katıldık ve eğitim alanındaki mühendislik yazılımlarımızı tanıttık.
3D Experience, App Store Kids ve SolidWorks ürünlerimizi anlatmak için buradayız.